Ferhadiye Caddesi'nin başında bulunan, şehir için manevi anlamı yüksek olan Sonsuzluk Ateşi, Saraybosna'nın Nazi Almanyası'ndan kurtuluşunu sembolize etmek için yapılmış. Türk mutfağından gelen Boşnak yemeklerini tadabileceğiniz restoran olarak kullanılan İnat Evi, ilginç bir hikayeye sahip. Avusturya Macaristan İmparatoru'nun Miljaka Nehri'nin kenarındaki evleri tamamen yıktırarak kamulaştırmak istemesine uzun zaman büyük direniş gösteren bu evin sahibi. Evin yıkılabilmesi için tek şart koymuş, her köşesinin birebir detayı aynı olacak şekilde nehrin karşısına tekrardan evin yaptırılması. Dediğini yaptıran ev sahibin bu inadıysa eve ismini vermiş. Evin kapısında bir zamanlar nehrin öteki tarafındaydım ama inadına bu yana taşındım yazılmış. Balkanlardaki en büyük dini yapılardan biri olma ünvanına sahip Sırp Ortodoks Kilisesi, kuşatma esnasında topçu atışlarından nasibini almış. Şehirdeki Katoliklerin merkezi olan İsa'nın Kutsal Kalbi Katedrali olarak da bilinen Saraybosna Katedrali, 19. yüzyılın başlarında Notre Dame Katedrali'nden esinlenerek yapılmış Evliya Çelebi Seyahatnamesi'ne Saraybosna'da Sırp ve Latinlerin kiliseleri oldukça bakımlıdır, Yahudilerin ise bir sinagogları var yazmış.